Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden herkese merhabalar. Akyamaç mahallemizin bakı noktasından sizlere video paylaşıyorum. Özlemlerinizi giderirsiniz inşallah. Şu an bulunduğum mevki Akyamaç mahallesinin girişi. Güzelyurt buradan bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Muhteşem. Tarihi evlerimize kuş bakışı bakıyorum. Videoyu izlerken abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cami, merkez camimiz buradan bu şekilde gözüküyor. bin altı yüz elli rakımlı mevkiden çekim yapıyorum. Yeni mahallemiz. Şurada birinci etap TOKİ binalarımız. Şurada ikinci etap TOKİ binalarımız. Manzara muhteşem. Buradan sol taraf tam diğer evlerimizi almıyor. Şurada kalıyor. Güneytepe giriyor araya. Akyamaç yolumuz, mahallemize giden yol buradan bu şekilde geliyor. Buradan çıkıyor. Akyamaç mahallemize giriyoruz. Şurada da üçüncü etap TOKİ binalarımız. Güzel yurdumuz büyüyor. Tanıtıma ihtiyaç olduğu için elimden gelen gayreti göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olun. Destek olmazsanız platform sürekli işlemez. Destek olursanız ben izlenildikçe memnun kalıyorum. Allah razı olsun kendilerinizden.
Buradan da çiftlik yoluna giden arabalarımızı görüyorsunuz. Yani Niğde tarafına geçiş yapabilirsiniz buradan. Burası da Manastır Vadisi. Gidilen güzergah buradan. Şurada da göz kayalarımız var. İçerikli çekmek gerekiyor. Başka bir videoyla görüşürüz inşallah arkadaşlar.